Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Evet, bu kadar. Şaka yaptım tabii ki de. Bu arada şöyle klanı göstereyim size. Klan gelişiyor. Sizleri de bekliyorum klana. Şöyle bir istek daha atak gelir inşallah. 3 seviye olduk. Haftaya 4 seviye olacağız böyle giderse. Arkadaşlar küçük bir internet çekmemezlik sorunu yaşadım. Ana! Hayır. Hayır. Adam yaklaşmış buraya. Bir bana özellik attı da. Nerede bilmiyorum. Hayır. Ya abi hayır ama. İnternet gitti yemin ederim ya kanka, lütfen Allah'ın aşkına ya. O vuracak yer yok. Masa dop dolu. Kafayı yiyeceğim ha. Bir tane vuracağım bırak. İnternetin de tipe bak. Destek de vermiş ha. Destek de vermiş. Yani vermesen Allah bilir ne olurdu başımıza. Evet arkadaşlar, tekrar başladık. Mavi bölge çok ama çok uzak olduğu için direkt buradan pik bölgesine atlıyorum. Bu arada 11 elle 11 elle diyorum. 11 parmakla oynadığım için çok güzel oynuyorum arkadaşlar. <clears throat> Tabii küçük küçük kasma sorunları yaşayabiliyorum çünkü her oyuncunun yaşadığı sorun. <gasps> Adam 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 kaçı kaçı kaçı. Oğlum bana da ver, bana da ver, bana da ver, bana da ver. Hayır hayır kanka, ben yokum aslında. Var mı ama yokum, var mı? Ya abi siktir git ya. Gerçekten böyle boş bir şey yok ya. Piçe bak ya. Lan size diyorum silahsız adama sıkmayın, sıkmayın. Silahsız adama nasıl sıkıyorsunuz? Bu kadar mı botsunuz ya? Kafam kaşındı ya. Bak piç ya, yemin ederim bu da bana sıksa var ya. Oğlum ben kendim kaşınıyorum. Valla ben kendim kaşınıyorum. Adama gel diyorum. Gel beni vur diyorum. Bak adam da vuruyor. Hayır. Devam et, devam et. Evin içine gir, adam var burada. Ya ben bir adamlardan kaçamadım ya. Kaç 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 kaç. Oğlum silah yok lan, bu kadar mı şeysiniz? Onlar da babasının oğluysa gelsin.
Al al oğlum al. Koşma. Al. Ağırdır, taşıyamıyorum. Ya uzanarak mı oyun oynamam gerekiyor ha? Bunu çıkar ya. Uzi muzi al. Sinirler gerildi, kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Adam var. Tamam, okey. Büyük bir ihtimalle yukarıda o. Emin ol ki o yukarıda. Değil lan. Hayır. Yana atla, yana. Yan. Oğlum yere de atlama. Yana at, canın gitmesin. Basma la. <sighs> Şöyle oynayacağım. Ya yine basmamış. Oğlum bir şey diyeceğim. Bug'a girdi lan. Heh. Tamam. Düzeldi. Bağırmamla düzeldi. Dragon alınır mı? Tabii ki de baba. Alınmaz mı böyle botları tarayacaksın? Mük mük. Uzi de atak. Başımızın belası zaten Uzi. Şimdi buradan yukarıya gitmeyi düşünüyor ben. Niye derseniz çünkü canım öyle istiyor. Adam var, adam var, adam ama nerede var? Aşko kuşko. Aha. Az önce bana sıkan var ya.
Büyük bir ihtimalle öldüremeyeceğim. Geli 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 geli. Dedi böyle. Nedense AC80 hiç ama hiç güven vermiyor. Sıkma. Oğlum ben az önce Uzi'yi atmamış mıydım lan? Lan! Piç. Oha, bot bile bu kadar sıkmamıştı. Öl! Lan ölmedi gitti ya. Gelme. Benim kilimi çalmış ya. Oho. M4 abiyle ne yapabilirim ki? Aha para fal. Öl lan. Oha nasıl vuruyor? Şimdi yandan biri de vursa tamamdır. Çok çok heyecansız bir maç. Yani bir şey değil mi? Gitmeye korkuyorum ya. Ölmüyor ki. Ölmüyor. Abi ölmüyor. Yemin ederim ölmüyor ya. Neyse videomuz buraya kadar arkadaşlar, kafayı yiyeceğim. Ha, yemin ederim kafayı yiyeceğim.